Arkadaşlar porselen cam fincan seti gelmiş. Dörtlü. Bir bakalım.
Tamam.
Şu şekil. Bence çok güzel.
Bence de çok güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu ikili fiyat ne kadarmış? yüz elli beş T L. Şu şekil. Yakından çek. Şöyle. Bence çok güzel.
Bence de çok güzel. Bir.
Şöyle ikili çay bardağı.
Ya bizim kullandığım hepsini gönderdiler. Neden neden Ayla Hanım gelmeden önce siz bitirmediniz bu işleri?
Bunlar ne konuşuyor ya? Bak şöyle. Şu şöyle. Diğeri daha küçük sanırsam.
Şanssızlık.
Şu da şöyle.
Kolay gelsin.
Fiyatı ne kadarmış?
Bence çok güzel. Fiyat iki yüz lira.
Hmm.
kırk tane.
Çok iyi.
Ha, ne az yapıyorlar.
Şöyle. Tamam.
Bir.
Şöyle. Aa, şunların tatlılığına bak. Bak.
Hmm, ne kadar tatlıymış.
Bak bak. Ne kadar bunlar? Ayaklı şap, cam şekerlik. iki yüz T L. altı tane. Çok tatlı bence.
Bence de çok tatlıymış. İki bir.
Muguis el rondosu var burada. El rondosu ne kadarmış bu? Bunu yazmıyor ama tamam. Bunu kapatalım. Aç bakayım.
Açtım.
Elias senin sunumluk ayaklı sunum bardağı.
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyat dörtlüsü beş yüz elli lira. beş yüz kırk dokuz lira.
Vallahi güzelmiş.
Güzel.
Yani alınır.
Alınır, bir tık pahalı. Tatlılığına. Aa, şu mumlukların tatlılığına baksana. Aslında ikili alınabilir. Americano.
Hmm, çok tatlıymış.
Değil mi?
Hı hı. Fiyatları neymiş?
Tanesi yüz lira. Bence çok güzel. Hop. Şöyle bir şey var. Çikolata bisküvi saklama kabı. Şöyle. Aslında mantıklı.
Bence de. Fiyat neymiş?
Fiyat elli lira.
Hı.
Şöyle dondurmalık var. Ne kadar? kırk lira. Güzel gayet. Böyle. Böyle.
Şu şekil. Şu şekil. Şu herhalde şöyle. Böyle. Ha şimdi çek.
Tamam.
Şu. Bir de var.
Bu da diğeri pembesiymiş.
Evet.
Buna bir bakalım.
Bu da zaten aynı. Gerek yok camlı. Şu şekil. Set halinde iki yüz lira.
Hmm, ne güzelmiş.
Bence güzel değil mi? Vakumlu.
Hı hı.
Gayet güzel. Neymiş? Termoskilat. Bu da yüz elli liraymış. Şöyle bir şey. Şu. Göstereyim. Şöyle.
Hmm.
Tatlı. Bak şu çok iyi oluyor.
Tamam.
Ne kadar ki bu? Nerede yazıyor? L E D ayna. Kiwi'nin aynası altı yüz lira. Bir bakalım. Nasılmış? Şu şekil.
Vallahi güzelmiş.
Şu şekil açmayalım.
Açma onu.
Tabii bunu taktıktan sonra şuradan L E D ayarları belirliyor. Bence güzel. Şöyle ikili soğuk kahve için. Açmaya gerek yok.
Hmm. Fiyatı ne kadarmış?
Fiyat dört yüz lira sanırsam. Bu tepsi tutacağız. Silikon tepsi tutacağı otuz lira.
Hmm. İyiymiş vallahi.
Bir tane alayım bundan.
Bir.
Şöyle bir takı şeyi var. Ne kadar?
Tak.
dört yüz elli lira. Şöyle kutusunu açamıyorum ama şu şekil.
Bir.
Şunlar herhalde şu şekil. Kahvaltılıklarda reçel, işte yan yana tahin, pekmez koyabiliriz. Bunlar ne kadarmış? Erzak. Ne kadar bu? Ah, o. Evet. Şöyle bir çanta. Bence gayet güzel.
Hmm, gayet kullanışlı.
Evet. Şu şekil. Fiyat yazmıyor. Şöyle altılı güveç. Altılı güveç var burada.
Tamam. Bak.
Bir.
Saçaklı örtü.
Ne kadarmış fiyatı?
üç yüz lira.
Hmm. Bir.
Baksana şu dört, dört tanesi yetmiş lira. altmış dokuz bir şey. Şöyle. Sunumluk.
Gayet güzelmiş.
Bundan iki tane daha var. Şu şekil. Tamam.
Bir.
Şöyle baharatlı. Çok tatlı bence. Vakum şeyi çok kuvvetli. Şunlar. Bu ne? Boya mı ne? Kapat bunu. Bak baharat saklama kabı.
Fiyatı ne kadarmış?
elli lira. Şu şekilde.
Gayet güzelmiş.
Şu şekilde var.
Vallahi güzelmiş. Beyazı hoşmuş.
Değil mi?
Hı hı.
Ve uygun da beyazın.
elli lira.
Beyazın gri.
Bayağı uygun.
Grisi de var.
Zaten beyaz ve gri alınır.
Hı hı. Bakın. Üçlü sepeti gelmiş böyle. English Home'un.
English Home.
Evet.
Gayet güzelmiş ha.
Evet. Baksana. Şu şey.
Fiyatı ne kadarmış?
Döner organize. Pikniğe gittiğinde doldur. Şöyle çerezleri falan doldur.
Fiyatı ne kadarmış?
Döner yok. Köpek gezdirme tasması da gelmiş böyle.
Bir.
Köpek gezdirme tasması
Fiyatı ne kadarmış?
iki yüz otuz lira.
Hmm. üç, iki, bir.
Şöyle patik gelmiş. Çok tatlı. Şunlar herhalde iki yüz otuz lira. Şunlar da yüz otuz lira sanırsam. Değil mi?
Evet.
Şu çok tatlı. Bak otuz dokuz. Bu fiyatı nerede acaba? Başka? Şunlar var.
Bu da çok hoşmuş.
Hı hı. Çocuk botu seksen beş lira.
Vallahi gayet iyiymiş.
Çok uygun. Gel. Alez gelmiş bir de tek kişilik. Çift kişilik de var sanırsam. Ne kadar fiyat bunun? Fiyat ne kadar?
Bir.
Şöyle bir sunum tabağı var.
Şöyle zeytin, işte peynir.
Vallahi güzelmiş.
Değil mi?
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyat ne kadar oluyor? Meze tabağı seksen iki lira.
Aa, hiçbir şeymiş.
Hiçbir şey. seksen iki lira. İkili. Şöyle.
Servis tabak mı?
Bu da onun gibi bir şey herhalde. Bu da onun şu modellisi. Şöyle.
Hmm.
Bu da çok tatlı baksana. Sade şık. Çok güzel, sade ve şık.
Şöyle.
Şu da aynısı sanırsam. Heh. Bir de şöyle bir şey var. Bunun ilk takı şeyi var.
Takı organizasyonu var.
Heh, bu ne kadar bilmiyorum. Bakalım. Şöyle bir kurabiye kalıbı.
Kurabiye kalıbıymış.
Şu şekil var bir de. Bir de şu şekil var.
Hmm.
Güzel aslında. Şu şekil.
Güzellermiş.
Şu şekil.
Pratik, kullanışlı.
Evet, şu şekil. Bu da devam. Ne bize demedi.
Tamam.
Bir de bu var.